Merhaba arkadaşlar. Bugün kolay seviye bir çizim ile beraberiz. Bu yanda görmüş olduğunuz parçayı çizeceğiz. Üst yüzeye bakarak çizimime başlamak istiyorum. Onun için Sketch'e tıklıyor. Ardından üst yüzeyi seçerek bir çizim ortamı oluşturuyorum. Bunun toplam uzunluğu 60 ve 12'ymiş. Yani 60'a 12 olacak şekilde bir dikdörtgen çizerek çizime başlıyorum. Yüksekliği 60, genişliği 12 olacak şekilde bir dikdörtgen çiziyorum. Sketch Setting'den ölçülendirme boyutumu küçültüyorum. Ardından Rectangle komutuyla 36 artı yarıçapı 25'miş. Toplamda 61 mm olacak şekilde ve kalınlığı da 15 olacak şekilde bir dikdörtgen daha çiziyorum. Aynı şekilde bu noktaya da uzunluğu 61, kalınlığı 15 olacak şekilde bir dikdörtgen daha çiziyorum. 24 artı 25'ten uzunluk 49, kalınlık ise 16 olacak şekilde dikdörtgenimi çiziyorum. Görmüş olduğumuz bölüm tam merkeze konumlandırılmış. Yani sağ ve sola olan uzaklıkları birbirine eşit olacak. Onun için vertical uzaklığı 22 olarak ayarlıyor ve tam merkeze olacak şekilde çizimimi yerleştiriyorum. Ardından Extrude komutuna geliyor ve 50 mm extrude işlemini gerçekleştiriyorum. Edge Blend komutuyla radius'u 25 olacak şekilde köşe noktalarımı seçerek radius verme işlemini uyguluyorum. Hole komutuna geliyor.
Deliklerin çapı 18'miş. 18 mm olacak şekilde buradan Normal to Face komutunu seçerek tam merkez olacak şekilde delik açma işlemimi gerçekleştiriyorum. Uzunluğu biraz daha arttırıyorum. Bu sayede tek seferde iki delik açmış oluyorum. Şimdi aynı işlemi sağ taraf için de uygulayacağız. Yine tam merkezde olacak şekilde seçiyor ve Apply'a tıklayarak delik açma işlemimi tamamlıyorum. Show and Hide'dan sketchlerimi, koordinat sistemimi gizliyorum. Görmüş olduğunuz gibi parçamızı çizmiş olduk. Sonraki çizimlerde görüşmek üzere.